Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç sizlere anlatım bozukluğunda ikinci kısmı yani yapısal bozuklukları anlatacağız. İlk kısımda anlamsal, dil bilgisine değil de anlama bağlı bozuklukları anlatmıştık. Şimdi yapısal bozuklukları anlatacağız. Tonguç'um nasılsın?
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Anlatım bozukluğu konusunu anlatıyoruz ve sen buraya bozuk kağıt koymuşsun yani. Bu ne böyle bozuk bozuk ya? Lütfen bunu değiştir.
Hocam manidar olsun diye koydum.
Aynen, aferin, neyse. Şimdi anlatım bozukluğunu hatırlarsan anlama dayalı bozukluklarda dostum, önce cümlenin içerisinde gereksiz sözcük var mı? Yanlış anlamda kullanılmış sözcük var mı? Yanlış yerde ya da çelişen ifade var mı? Bunlara bakacaktık. Fakat yapısal bozukluklarda fazla endişelenmemize gerek yoktu. Gülümseyen bir yüzümüz vardı. Neden? İki salla bir bağla yöntemini uyguluyorduk. İçerisinde virgül olan, ve bağlacı olan, ama bağlacı olan ya da fiilimsi olan yani birleşik, sıralı ya da bağlı cümlelere dikkat ediyorduk. Ondan sonra da iki salla bir bağla yöntemini uyguluyorduk. Şimdi mesela şu cümleleri inceleyelim beraber. Tonguç'u artık tanıyor, güveniyoruz. Sence burada bozukluk var mı Tonguç?
Hocam Tonguç'u artık güveniyoruz olmaz.
Öyle değil mi? Tonguç'u tanıyoruz diyebiliriz ama Tonguç'u güveniyoruz olmaz. O zaman burada ona güveniyoruz dememiz lazım. Mesela bunu bu şekilde sorabilirler sana. Veyahut da cümlede virgül değil de ve bağlacını verirler. Yine aynı şey. Tonguç'u tanıyor diyebiliyoruz ama Tonguç'u güveniyoruz diyemiyoruz. Yine burada da ona sözcüğü yani dolaylı tümleç eksik. Mesela burada da yine aynı şey yapmış. Tonguç'u artık tanıyıp güveniyoruz. Şimdi burada virgül vardı, dikkatimizi çekmişti. Burada ve bağlacı vardı, dikkatimizi çekmişti. Burada ne virgül var ne ve var. Aa, o zaman burada bozukluk yok demeyeceğiz. Bak burada da bağ fiil var. Zaten bağ fiilin özelliği buradan geliyor bak. I peki onu bağlamış. Yine aynı şekilde Tonguç'u tanıyıp diyebiliriz ama Tonguç'u güveniyoruz diyemiyoruz. Buraya da yine ona getirmemiz lazım. Demek ki virgül, bağlaç ve bağ fiil aynı bağlantı noktasını yakalamamızı sağlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekir Tonguç. Şimdi öğe eksikliğinden kaynaklananlara bakaraktan anlatım bozukluğuna devam ediyoruz. Şimdi burada hep eksikliklere bakacağız. Nesne eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği, tamlayan eksikliği, ekelem eksikliği. Sen ne eksikliği hissediyorsun Tonguç?
Hocam aşk.
Evladım hala aynı yoldasın ya. Neyse. Senin de eksikliğini inşallah Rabbim giderecek diyelim ve devam edelim. Şimdi Emre hep oyuncağıyla oynadı, hiç bırakmadı. Şimdi burada nesne eksikliğinde ipucumuz şu. Onu, seni, sizi gibi i eki almış kelimelere bakacağız. Yani hal eki almış kelimelere, belirtme hal eki almış kelimelere. Emre oyuncağıyla oynadı diyebilirsin, oyuncağıyla oynadı diyebilirsin ama oyuncağıyla hiç bırakmadı olmaz. Ne dememiz lazım? Hiç onu bırakmadı dememiz lazım. Nesne eksikliği. Gençlere yardımcı olup yönlendirirdi. Gençlere yardımcı olabilirsin ama gençlere yönlendiremezsin. Ne demen lazım? Onları yönlendirir demen lazım. İşte bu bağlantı noktalarında onu eksik olunca nesne eksikliği demiş olduk. Devam edelim. Dolaylı tümleç eksikliğine bakalım. Burada da ona, Size, oraya ya da sizden, E D'den eki almış şeylere bakacağız dostum. Seni defalarca aradım ama ulaşamadım bak. Seni aradım diyebilirsin. Peki seni ulaşamadım olur mu Tonguç?
Olmaz hocam.
Harikasın. Ne dememiz lazım? Sana ulaşamadım dememiz lazım. Bu da dolaylı tümleç eksikliği.
WhatsApp'tan mı hocam?
WhatsApp'tan ya da işte fark etmez Face'ten bir şekilde seni aradım ama sana ulaşamadım diyor. Şimdi kaliteli bir insansın Tonguç. İçeri girip çıkarken sessiz olunuz. Şimdi burada da içeri girip diyebilirsin ama içeri çıkarken diyemezsin. Dikkat edeceksin bak, buradaki ipi hatırla, bağ fiil bağlantı noktasıydı. İçeri girip içeriden ya da oradan çıkarken sesli olunuz demen lazım. Halbuki bu cümleyi ben de birçok insan da doğal olarak kullanır ve bozuk olduğunu, bozuk olduğunu unutur. Şimdi zarf tümleç eksiğine bakalım. Bu sefer de onunla, seninle gibi e, tümleç eksikliğini göreceğiz. Kardeşini çok sever ama hiç anlaşamazdı bak. Kardeşini sever diyebilirsin ama kardeşini anlaşamazdı olur mu? Olmaz. Ama onunla hiç anlaşamaz dememiz lazım. Bu da yine zarf tümleci eksikliği. Teker teker gidiyoruz.
Hocam bir sürü eksiklik var burada ya.
Evet evladım, eksikliklerin hepsi giderecek inşallah. Şimdi burada önemli olan konuyu anlıyor musun önemli. Anlıyor musun evladım?
Hocam çok net anladım. İki salla bir bağla.
Harika bir insansın. Aferin evladım. Sen de eksikliğini iki sallayıp bir bağlayarak gidereceksin inşallah ama yanlış anlama. Neyse. Şimdi özne eksikliğine bakalım. Burada yine virgülün, bağ fiilin ya da fiilimsinin olduğu ya da bağlacın olduğu yere dikkat ediyoruz. Burada da özne arayacaksın ya. Özne eksik mi diye bakacaksın. Özne Ali olabilir, Ahmet olabilir, o olabilir. Bakalım. Bu tür dergilerin sayısı arttıkça okunmaz olur. Bak bu üniversite sınavında sorulmuş bir cümle. Arttıkça bağlantı noktamız. Dergilerin sayısı arttıkça diyebilirsin ama dergilerin sayısı okunmaz olur demek istemiyor. Dergiler okunmaz olur demek istiyor. Hakikaten de yükleme sorduğun zaman ne okunmaz olur dediğin zaman özne yok. Dergiler yok. O yüzden burada özne eksikliği var. Orçun'u tanıyor musun Tonguç?
Arkadaşım hocam.
En samimi arkadaş değil mi? Orçun ve Tonguç iki iyi arkadaşlar sevgili izleyenler. Yakında Orçun'u da göreceksiniz. Şimdi Orçun'un kolu kırıldığından okula gitmedi. Şimdi kim okula gitmedi Tonguç?
Orçun hocam.
Ama burada ne yazıyor? Orçun'un kolu gitmedi yazıyor. Orçun'un kolu kırıldığından Orçun'un kolu gitmedi.
Hay Allah.
Anlamsız. Ne dememiz lazım? Orçun'un kolu kırıldığından Orçun yani o okula gitmedi dememiz lazım. Burada da öznenin eksik olduğunu görebiliyoruz.
Hocam Tankut diye arkadaşım da var.
Tangut mu? Ha Tankut.
Tankut hocam.
Tankut güzel bir isim. Tankut çok önemli bir isim. Aferin. Şimdi yüklem eksikliğine bakalım. Bu sefer de yüklem eksik evladım. Yüklemin olmadığı cümleleri bulacağız. İki sağla bir bağlı yapacağız. Kardeşine karşı sabırlı ve onu üzmemelisin. Bak şimdi. Onu üzmemelisin diyebilirsin ama kardeşine karşı sabırlı üzmemelisin. Olmuyor yani. Kardeşine karşı sabırlı olmalısın. Birinci cümlenin yüklemi eksik ve onu üzmemelisin demen lazım. Bazı öğrenciler hiç, bazıları ise çok çalışıyor. Bu da yine sınavlarda, askeri liseler sınavında sorulmuş bir cümle. Bazı öğrenciler hiç çalışıyor oluyor bak. Bazı öğrenciler hiç çalışıyor. Hayda, böyle bir cümle olur mu? Bazı öğrenciler hiç çalışmıyor, Bazıları ise çok çalışıyor demesi lazım. Burada da yüklem eksikliğini görüyoruz. İki sallayıp bir bağlıyoruz. Şimdi özne yüklem uyuşmazlıklarına bakalım. Burada da uyuşmazlığı görmemiz lazım. Uyuşmazlık çok önemli. Bir cümleyi okuyorsun, kafan karışıyor. Ne oluyor diyorsun yani. Hatta şöyle karşılarını yapalım. Şimdi herkes dersi dinliyor, çıt bile çıkarmıyordu. Bunu bir önceki dersimizde anlatım bozukluğuna giriş konumuzda söylemiştik bu örneği. Bak, herkes dersi dinliyor diyebilirsin Tonguç'um. Peki herkes çıt bile çıkarmıyordu diyebilir misin?
Olmaz hocam.
Harika bir insansın. Ne dememiz lazım? Kimse çıt bile çıkarmıyor dememiz lazım. Demek ki olumluluk olumsuzluk uyuşmazlığında herkes, kimse, hiçbiri gibi ifadelere dikkat edeceğiz. Bunları görünce aha diyeceğiz ve yakalamaya çalışacağız evladım. Devam edelim. Şahıs uyuşmazlığı. Burada da Türkçe'de ben ve sen, ben ve o, ben ve siz özne olursa yüklem biz olur evladım. Bunu asla unutma. Yüklem biz olur. Niye? Ben ve biz diye bir şey de olmaz zaten. Ben ve biz biz oluyor. Bu tür yerlerde de evladım öznelere dikkat edeceğiz. Yani beni gördüğümüz zaman, o'yu gördüğümüz zaman dikkatli olacağız. Bak şimdi. Ben kendi odama, Fatma da kendi odasına yattı. Şimdi Fatma kendi odasına yattı diyebilirsin. Peki ben kendi odama yattı oluyor mu Tonguç?
Olmaz hocam.
Anlamsız, skandal bir cümle. Ne demesi lazım? Ben kendi odama yattım demesi lazım. Fatma da kendi odasına yattı demesi lazım. Ya da ben kendi odama, Fatma da kendi odasına yattık demesi lazım. Ya bu şekilde düzelteceksin ya bu şekilde düzelteceksin. Yoksa sabaha kadar uyuyamazsınız. Bu şekilde yatılma olmaz evladım. Devam edelim. Tekillik, çokulluk, çokulluk ne evladım? Çoğulluk uyuşmazlığına bakacağız. Burada da lerler ekine dikkat edeceğiz. Herkes lerler ekini kolay kolay alamaz evladım. Sadece insanlar alır. Mesela öğrenciler geldiler diyebilirsin. Öğrenciler geldi de diyebilirsin. Ama kuşlar daldan dala uçuyordular olmaz. Kuşlar çünkü bir hayvan. Hayvanlar çoğul da olsa çoğul yüklemle kullanılamaz. Kuşlar daldan dala uçuyordu dememiz lazım. Halk binanın önünde toplandılar olmaz. Topluluk isimleri lerler eki almaz Tonguç'um. Halk binanın önünde toplandı demen lazım. Herkes dersi dikkatlice dinliyorlar. Bu da olmaz. Herkes belgisiz zamir, belgisiz zamirlerde lerler eki kullanılamaz. Herkes dersi dikkatlice dinliyor demen lazım. Buna dikkat et. Bunu söyle
Bunu ben söyleyeyim hocam. Kelebekler baharın gelişini kutluyor.
denmesi lazım değil mi?
Evet hocam.
İşte bu sefer gaza geldin, bilemedin Tonguç'um. Burada kullanabilirsin.
Hay Allah.
Niye kullanabilirsin? Bu cümle doğru bir cümle. Neden doğru bir cümle? Çünkü burada kelebekleri insana benzetmiş. Kelebekler kutlamaz. Kelebekleri kişileştirme sanatı yapmış. İnsan olmayan kelebekleri insan yaptığı için bu sefer lerler eki kullanabilirsin. Demek ki gaza gelmeyeceksin, böyle her gördüğün lere de saldırmayacaksın. Ama bu zor bir örnek. Bunu çok zor sınavlarda sorarlar. Şimdiye kadar S B S'de, TEOG'da, K P S S'de ya da e, Y G S'de bunun sorulup sorulmadığını görmedik.
Oh be.
O yüzden yanlış yaptığından hiç üzülmene gerek yok diyoruz. Bunu alıyorsun evladım eline. Aferin. Şimdi tamlayan eksikliğine bakalım. Tamlayan eksikliğinde değerli evladım onun, senin gibi kelimelere bakacağız. Tamlayan bunlardı yani sınıfın kapısı, Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Ha. Tamlayan eksikliğinde, tamlayan eksikliğinde bir de tamlama yanlışlığına dikkat etmemiz lazım. Mesela sıfat tamlaması ve isim tamlaması bazen karışıklık çıkarıyor. Yani tamlama yanlışlığı yapıyor. Mesela şuraya dikkatli bakalım. Gene iki sağlı bir bağlıya bakıyoruz Tonguç'um.
Tamam hocam.
Siyasi ve ekonomi alanında kararlar alındı. Şimdi ekonomi alanında kararlar alındı diyebilirsin, öyle değil mi?
Evet hocam.
Peki siyasi alanında diyebilir misin Tonguç?
Olmaz hocam.
He, o zaman ne dememiz lazım? Siyasi alanda ve ekonomi alanında kararlar alındı dememiz lazım. Çünkü ekonomi bir isimdir. İsim tamlaması oluşturur. Siyasi bir sıfattır. Sıfat tamlaması olur. Sıfatlarla iyelik eki almamış tamlananlar kullanılır. İsimlerle ise iyelik eki almış tamlananlar kullanılır. Şimdi ee, burada tamlayan eki eksikliğine de bir örnek vermek istiyorum sana. Bunu burada yazmak istedim. Mesela oraya ne gittim diyelim, tamam mı? Bu üniversiteden çıkmış bir cümle. Ne de adresini bilirim. Adresini bilirim. Şimdi çok dikkat edelim Tonguç'um. Yazım biraz kötü oldu. Şimdi e, vakit kaybetmek için hızlı yazdım dostum. Şimdi bak, bağlantı noktamız neresi? Ne de, öyle değil mi? Bağlaç var. Bağlacın olduğu yerde ne yapıyorduk? İki sağla bir bağ yapıyorduk. Şimdi oraya gittim diyebilirsin. Peki oraya adresini bilirim diyebilir misin? Diyemezsin. Ne dememiz lazımdı? Oraya ne gittim ne de oranın adresini bilirim dememiz lazım. Yani onun, senin, oranın. İşte burada tamlama yanlışlığı var. Burada da tamlayan eksikliği var. Bunu da çok iyi görmemiz gerekiyor. Yine iki salla bir bağla yöntemiyle bulduk.
Hocam ben bile anladım.
İnanmıyorum. Şimdi ek eylem eksikliğine bakalım. Ek eylem neydi? İdi, imiş ya da dir gibi sözcüklerdi. İşte bu tarz sözcükleri gördüğümüz zaman, eklerde özür dilerim. Bu tarz eklerin eksikliğini gördüğümüz zaman ek eylem eksikliği diyeceğiz. Tonguç çok akıllı ama dikkatli değildir. Şimdi burada ama var. Bağlantıya dikkat edeceğiz. Şimdi burada anlatılmak istenen ne? Tonguç'un akıllı olduğu ama dikkatli olmadığı. Fakat burada olumsuz yüklemle, olumsuz ek eylemle olumluyu bağlayamazsın. Yani normalde sen burada ne denilmek istediğini anlasan bile, ne denilmek istenildiğini anlasan bile Ö S Y M anlamaz. Tonguç çok akıllıdır ama dikkatli değildir demen lazım. Anlaşıldı mı evladım?
Evet hocam.
Bunu buna kullanamazsın. Mesela şuraya bakalım. Onlar eşyaları indiriyor, biz de yukarı çıkarıyorduk. Biz yukarı çıkarıyorduk diyebilirsin. Peki onlar eşyaları indiriyorduk diyebilir misin? Diyemezsin. Onlar eşyaları indiriyordu, biz de yukarı çıkarıyorduk demen gerekiyor Tonguç'um. İşte bu tarz şeyler olursa da ek eylem eksikliği diyoruz.
Anladım hocam.
Yavaş yavaş konunun sonuna geldik. Frene basabiliriz. Çatı uyuşmazlığı da eğer burada etken bir şey varsa yüklemde de etkenlik olmalı. Eğer burada edilgen bir şey varsa yüklemde de edilgen bir ifade olmalı Tonguç'um. Mesela insan başarılı olursa hayattan zevk alınır. Şimdi alınır edilgen bir ifade. Başkası tarafından alınır diyor. Halbuki insan başarılı olursa etken bir ifade. E bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Birbiriyle uymayan ifade. O zaman ne demesi lazım? İnsan başarılı olursa hayattan zevk alır dememiz lazım. Öyle değil mi? Çünkü burası da etken, buranın da etken olması gerekiyor Tonguç'cum.
Evet hocam.
Artık ödüllü sorumuza geldik. Bismillah deyip ödüllü sorumuzun cevabını yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.